Aydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Yeni Mahalle e, kapalı pazar yerinin içinden sevgiler saygılar sunuyorum efendim. Ben Çiçekçi Fatma Topçu. Kalanşolarla açtım arkadaşlar. Bunlar yerli kalanşolar. Kırmızı, sarı, turuncu, e, şöyle şeker pembesi ve çok katlı turuncu. Bunlar altmış. E, şöyle e, milliler yetmiş beş. E, yüzlük olanlardan kalmadı arkadaşlar. Burada yılbaşılarımız var yüz lira. Guzmanyalarımız iki yüz lira. Kırmızı yaseminlerimiz üç yüz lira. Lilyumlarımız iki yüz elli. Buradaki e, kauçuklarımız yüz lira. Antaryumumuz iki yüz elli. Bir adet kaldı. Güllerimiz yüz lira. Bu kalanşolarımız yüz lira. İthal. Şöyle ortadayım. Ne tarafa bakacağım bilmiyorum. Şu kılıcımız iki yüz. Bunlar yüz elli. Şu e, Monstera deve tabanımız yüz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Benjaminlerimiz yüz lira. Tül çiçeklerimiz yüz lira. üç yüz elli. Şöyle göstereyim. Burada yetmiş beş. Bu şekilde. Burada cam güzellerimiz var. Uçuk pembe var. Böyle kırmızı beyazlı çift renkli var. Bunlar köyden gelen kırmızılar. yetmiş beş cam güzellerimiz. Bunlar kırk lira. Burası yüz yirmi. Şöyle göstereyim efendim. Önce o taraf kalabalık, bu tarafa geçeyim. Burada hanım çantası var. Çuhamız var. Tırlandı siyahımız yetmiş beş, kırk. Ee, küçük mini kalanşolarımız. Yine ithal kalanşolarımız yüz lira. Burada uyku, mor uyku yoncası, süs yoncalarımız var yetmiş beş. Burada mum çiçeklerimiz var. Klasikler seksen beş, özel türler yüz on. Böyle Çin karanfillerimiz var altmış. Sümbüllerimiz kırk. Mis gibi kokuyorlar. Burada küpelerimiz yüz lira. Şurayı şöyle göstereyim. Yaprağına göre renkleri farklıdır. Mesela şu ikisi farklıdır. Bu farklıdır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sıklamenlerimiz yüz lira. Beyaz var, fırfırlı var, ebruli var, koyu pembe var. Kelebek cananımız bir adet kaldı. seksen beş, açelyamız yüz, şakayıklarımız yüz. Şöyle göstereyim. Burada e, sardunyalarımız, yani no, kelebek canan, dik sardunya, sakız sardunyalarımız seksen arkadaşlar. Şöyle ebruli, pembe, beyaz. Şu şekilde göstereyim. Burası seksen. Bu da Suzan Suzilerimiz var yüz lira.
Burası özel türümüz. Bu limon kokulu kelebeğimiz, yıldızımız, kırmızısı, pembesi, beyazı. Bunlar e, kırmızı olması lazım. Pembesi bitti. Kalın olan kırmızı olması lazım. Bu da farklı bir tür. Bunlar turuncu açıyor. Bunlar da turuncu açıyor. Bu kırmızı açıyor arkadaşlar. Bunlar kampanyada olanlar yüz elli. Yeni ürün gelesi kadar bu biter mesela yüz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada yine barış çiçeğimiz var. Guzmanyamız var. Şöyle göstereyim. Burası otuz. Şöyle eforbiya, bebek patisi, taş kaktüsü. Sağ ol, teşekkür ederim ablacığım. Şu şekilde göstereyim. Bu da farklı bir tür. Önce bundan sanıyordum ama farklı yani. Yaprakları farklı. Ve aslan pençesi. Şöyle göstereyim. Burası gösterecek olduklarım hepsi otuz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şu şekilde. Evet. Şöyle. Atlaslarımız kırmızı, somon rengi ve şu kızıl var. Üç renk var şu anda. Gardenyamız var. Yerli yüz lira. Burada e, çınar begonyamız yüz on. Çilli begonyamız seksen beş. Kılıçlarımız var. Kohleralarımız yetmiş beş. Şöyle göstereyim. Burada barış çiçeğimiz var. iki yüz. Arika palmiyemiz var. üç yüz seksen. Burada Japon gülü kırmızı katmerli var. yüz yirmi. Starliçemiz var. iki yüz. Şöyle göstereyim. Salon bitkilerimiz var. Evet arkadaşlar, yemişlerimiz de yavaş yavaş bitmek üzere. Şu birinci sınıf kalite şöyle göstereyim. İkinci sınıf kalite e, yok. Şu anda çatlağımız var. Üçüncü sınıf kalite. Şöyle göstereyim. Muhteşem. Çok güzel yemişlerimiz. Şöyle, şöyle göstereyim. Burada az, e, Emel Hanımlarımızın fidesi var yirmi beş, Suziler yirmi beş, Aslan Ağzılar yirmi beş. Ben otuz lirası kadar fideler yirmi beş arkadaşlar. Şöyle hanım küpülerimiz var. Burada selvikamız var, çarkıfeleğimiz var, kum kartlarımız var, begonvillerimiz var. Şöyle çift renkli göstereyim. Burada e, yine yaprağı güzelimiz, kurdelemiz var. Burada hercai menekşelerimiz var. Burada e, Biberiyemiz ve lavantamız var. Itırımız var. Küba kekiğimiz var. Tül çiçeğimiz, yerli karanfilimiz var. Küpelilerimiz var. Şöyle göstereyim. Şurada on bir aylık bir tane kaldı. Bu kasa otuz arkadaşlar. Melek kanadı, begonyalar, e, aşk merdivenleri, gardenyalar, küçük hanımlar, dikenler taçları. Burası otuz. Şöyle göstereyim. Grevillealarımız var. Dış mekan bitkisidir. Soğuk sıcak etkilemez. Suyu sever. Burada melisalarımız var. Burada e, pembe kavuçuğumuz, ben, şey, mercanımızın kırmızısı ve sarısı var. Biberiyemiz var. Lavantamız var. Yine burada Japon güllerimiz var. Burada limon, şey, limon çamlarımız var. Bahar dalı yörük gelinimiz var. Şu şekilde. Burada Arap yaseminimiz, gül yaseminimiz, çit bitkisi kartoflarımız. Burada cennet süpürgesi fırçamız var. Şöyle göstereyim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.